Kurt kuzuyu yiyecekmiş. Kurt kuzuya demiş ki seni ben yiyeceğim demiş. Kuzu da demiş ki kurt kardeş beni niye yiyeceksin ki demiş. Sen demiş suyu bulandırıyorsun demiş. Allah'tan kork kurt kardeş demiş. Sen demiş oluğun başındasın. Ben akan taraftayım. Sen oradan su içiyorsun, akıp bu tarafa gidiyor. Bırak bırak demiş. Sen demiş geçen sene demiş suyu bulandırdın demiş. Ya kurt kardeş demiş, yine yanıldın demiş. Ben geçen senenin değil bu senenin kuzusuyum demiş. Ondan sonra kuzu demiş ki kurda, anladım demiş kurt kardeş. Sen beni yiyeceksin yiyeceksin de demiş suyu behane ediyorsun. İşte olay bu. Kahpe ölüm nereden gelirse gelsin. Bizi bir nokta kadar korkutmaz ve ürkütmez.